Merhaba arkadaşlar, bugünkü aracımız iki bin on dokuz model Audi Q iki bir sıfır T S I yüz on beş beygirlik. Öncelikle size bagajını göstereyim aracın. Otomatik bir bagaj var. Kendiliğinden açılıyor. Bagajı bir S U V'a göre küçük ama B S U V'a göre normal bir bagaj. Burada ikinci kademesi var. L E D bagaj aydınlatmaları var. Otomatik kendisi kapanıyor. L E D stoplar. L E D far da mevcut aracımızda. Bakalım bunlara da. Audi'nin her araca koyduğu gibi döner L E D'ler mevcut. Gündüz parkı. Aracın içine geçelim isterseniz. Evet, klasik Audi direksiyonumuz mevcut. Aracımız henüz on beş bin üç yüz kırk bir kilometrede. Buradan kontrol edilebilen bir multimedya ekranımız var. Yakıt verilerine bakalım önce. Nereden bakılıyor onu da bilemedik şu an ama bakacağız. Buradan bakılmıyor sanırım. Q ikide bu ekrana yakıt verilerini monte etmemişler. Bu, e, multimedya ekranının kontrol butonunun burada olması çok güzel bir şey. Şoför için gayet rahat bir kullanım gerçekleştiriliyor. Auto hold'umuz var. Elektronik park frenimiz var. Hız sabitleyicimiz burada. Aracın yakıt tüketimine bir bakalım. Ne verecek bakalım. beş nokta üç litre yakmış. Start birden itibaren diyor. Start ikiden itibaren de sekiz buçuk litre. Muhtemelen bu sekiz buçuk litre şehir içinde olan tüketimi. beş nokta üç litrede az önce otuz dokuz kilometrelik geldiğimiz yolun uzun yol verisiydi. beş nokta üç kilometre. Yani normal yavaş kullanımda da gelinmedi. kırk litrelik bir bagajı var. Ee, pardon özür diliyorum. kırk litrelik bir benzin deposu var. Yakıtı fena değil. Konforu da gayet güzel. Çocuklu bir ailenin aracı. Arkada puset, önde bebek arabası var. Cam tavan mevcut araçta. Yine her zamanki bütün Audi Volkswagen grubunda olduğu gibi buradaki kanaldan kontrol ediliyor. Tamamen açılma da var.
Herhangi bir e, Volkswagen grubundaki klasik cam tavan sesini duymadım ben bunda. Herhangi bir cam tavan trim sesi mevcut değil. Kendiliğinden kararan dikiz aynamız var. Araç genel itibariyle güzel. Audi'nin S-Tronic şanzımanı var. Burada eşya gözlerimiz var. Yine aynalı lambalı L E D ışıklı bir aynalığımız var. Ruhsat koyma yeri. Normalde Audi'lerde bazen şurada şey olurdu ama göz buna koymamışlar. Otomatik farımız mevcut. Kendiliğinden katlanır aynalar mevcut. Kilitlediğimizde bakacağız. Direkt katlıyor mu aynayı? Anahtarın pili zayıf diye uyarı verdi. Neden verdi acaba? Anahtarsız çalıştırma, anahtarsız giriş mevcut. Araba genel itibariyle güzel bir araba. Ee, bir sıfır bu kasayı taşır mı derseniz bence gayet başarılı taşıyor. Aracın ruhsattaki ağırlığına da bir bakalım arkadaşlar. Kaç kilo yazılmış ruhsata? bin dört yüz sekiz kiloymuş bu araç. bin dört yüz sekiz kiloyu bir sıfır T S I motor bence gayet güzel taşıyor. Zaten fabrika verisi sıfır yüz on bir nokta üç saniye. Yani on iki veya on bir nokta yedi on bir nokta sekiz saniyede ben o hıza yüze ulaştığını düşünüyorum. Direksiyonumuz deri spor Audi direksiyonu. Buradaki havalandırmalarımız normal klasik Audi havalandırması. Şu an bebek arabası burada olduğu için açamayacağım şeyi. Kolçak mevcut burada. Her Audi'de, Volkswagen'de, Seat'te olduğu gibi ileri geri fonksiyonu var. Koltuklarımız gayet rahat, görüyorsunuz burada. Yandan da kavruyor sizi. Bayağı da yüksek koltuğun sırtı. Yani direkt bazı araçlarda yaslandığınızda sırtınız buraya denk gelir. Ama bunda öyle bir şey şimdilik söz konusu değil. Ben aracı gayet beğendim. Araç güzel, çekişi güzel. Yani hem premium Audi olsun derseniz, hem motoru az yaksın, motor taşıtlar vergisi az olsun derseniz binilecek bir araç. Şu an bu aracın muadilleri üç yüz yetmiş üç yüz seksen bin lira bandında değişiyor. Alınabilir mi? Alınabilir. Bak şimdi gördüm. Elektrikli perdesi mevcut şurada. Ön park sensörü mevcut. Muhtemelen şuralara koltuk ısıtma falan geliyordu. Bu araçta mevcut değil koltuk ısıtma. Araç gayet donanımlı. Ee, premium hissini veriyor yani. Arabaya bindiğinizde zaten premium şu Audi işaretini, amblemini gördüğünüz zaman premium hissini kendiniz hissediyorsunuz.
Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni videolarımız gelecek. Sırada karşıdaki Skoda Octavia var. Ibiza'yı zaten tanıtmıştık. İyi seyirler diliyorum. Tekrardan söylüyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.